İzdihamı çek, izdihamı. Bak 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 gelene bak. Video alıyorum zaten. Kardeş akın akın geliyorlar bak ya.
Evet sayın izleyenler, bok dağıttığımız için
Evet.
böyle bir izdiham çıktı.
Bu kadar insanın sebebi nereden geliyor acaba?
Peşin fiyatına 12 taksit.
Hiç mi akrabanız yok? Hiç mi tanıdığınız yok? Hiç mi kurban kesmediniz?
Dinsiz.
İmansızlar, dinsizler.
Bunu da çektim.
Teyze.
Kırmızı köşede.
Hepsini çektim ben, hepsini çektim. Bak ya, akın akın geliyorlar ya. Hala gelenlere bak ya.
Evet, nükleer serpintiden sonra sığınak olarak seçilen
Allah'ım. Evet.
Forum Alışveriş Merkezi
Forma. Allah, bir kişi daha düştü. İzdiham yaşanıyor sayın seyirciler. Bakın çocuklar yere düşüyor.
Engin Bek'ten son anda kurtuldu.
Ya hiç mi akrabanız yok? Ardı arkası kesilmiyor abi. He? <laughs> Yok yok, daha var bak.
Bitti bitti.
Yakınlaştır baba hemen. Bak. Ardı arkası hiç mi kesilmiyor bunların? Mersin Forum AVM. Alışveriş merkezi. He? Ersin. Ersin. YouTube'a koyacağım. He. Merhaba. Sağ olun, iyi bayramlar. Sağ olun sizin de.
Nedir bunun adı?
He?
Bunun adı nedir?
Bilmiyorum da bir şey ama he, bu 53 onu olan.
Tanıyorum. Şey lan bu bayram bu.
Abi ardı arkası. Tabii siz de çekim hemen. Ardı arkası kesilmiyor abi. Podyuma döndü lan burası.
Dostum ne yapıyorsun?
Abi iyidir.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Merhaba.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi çekiyoruz.
Buraya devam. Geçen geldim seni göremedim.
Devam. Ben içerideyim abi her zaman.
Tamam, görüşürüz.
Abi görüşürüz. Gel gel gel. Ardı arkası kesilmiyor hala.
Yazık yazık.
Bak ya men.
Çanakkale'de akıtılan kanlara yazık.
<laughs> Çanakkale'de bak.
Ve mağazanın içine dönmek istiyorum. Bizden başka kimse yok. <laughs> Bir bayramın
Arkadaş bitmedi mi daha ya?
yok arkadaş, daha çok var ya. Var mı böyle bir şey? Yok abi, ardı arkası kesilmiyor. Şöyle biraz gezdirelim şuralarda. Sas düzleştirme kavgası arkadaşlar.
Hı hı.
Bak şu çocuklar size bakıyordur.
Aha.
Evet, kamerayı çekiyoruz.
Öyle burada ne iş olabilir?
Evet, bu teyzenin bu haliyle burada ne işi olabilir? Hemen bakıyoruz, araştırıyoruz. Hala çekiyoruz.
Katliamı gelecek.
Hala çekiyoruz.
Ay ben içeri girerken saçımı başımı yolacaktım ya.
Şu ortadaki kıza bakar mısın? Güzelliğe bak abi. Akın akın gidiyorlar. Biz kalabalığı çekiyoruz, sakın yanlış anlamayın. Kalabalığı çekiyoruz. Yanlış anlamayın sakın. Kestaneye bak.
Senden güzelmiş ya.
Tipe bak ya. Sanki Naomi Campbell.
Beni niye çekmiyorsun? Ben de şuradan geleyim mi?
Hala kalabalık çekmeye çalışıyoruz. Hala izdiham var arkadaşlar.
Bir içeri.
Sen içeri gir arkadaş.